Kardeşlerimizi bugün buraya Zinav Gölü'nü UNESCO kapsamına girmiş dünyanın en büyük harikalarından birisi olan Tokat'ımızın en güzel yörelerinden birisi olan Reşadiye'mize, Perşembe Yaylamıza geldik. İnşallah güzel, verimli geçti. Kardeşlerimiz için değişik bir ortam oldu. Vallahi çok güzel oldu. Yani Tokat Valiliğimize ben teşekkür etmek istiyorum. Bu güzel ortamı sağlamışlar. Tam bir Selçuklu mimarisiyle, tam Tokat'ın özdeş olmuş bu güzellikleri bütün dünya insanlığına sundukları için ben başta valimiz olmak üzere emeğe geçen il özel idaremize de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel olmuş. Ben geçen seneden bu tarafa ilk defa geldim. Yol güzergahı olsun, bu ortam olsun, kamelyalar olsun. Gerçekten çok güzel bir ortam sağlanmış. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün bu doğa harikası yeri Zinav Gölü'nü ziyaret ettiğimiz için biz de çok mutlu olduk. Doğayla iç içe, arkadaşlarla birlikte.
Muhteşem bir yer. Gerçekten ben beğendim yani. Herkesin gelmesini buraya tavsiye ediyorum. Çok güzel gerçekten manzarası mükemmel yani. Benim için gerçekten ilk defa gelmeme rağmen gerçekten mutlu oldum.